Omnichannel yapılanmasında ilk böyle büyük ölçekli projelerinde Omnichannel Excellence projesinde beraber çalıştığımız bir markaydı Arçelik. Bu ilk tohumların ardından da çok çok yol kat ettiler tabii ki. Bugünkü temayı da yansıtır şekilde, yani Phygital'ı yansıtır şekilde çok büyük bir bayi ağıyla, bayi ağının gücünü kullanarak bu tip bir stratejiyle ilerliyor Arçelik. Ben Arçelik Türkiye Pazarlama Direktörü Mehmet Tüfekçi'yi ekrana davet etmek isterim.
Merhabalar Erdem Bey.
Mehmet Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum, başarılar diliyorum.
Sağ olun. Dün bizim burada internet gidince, elektrikler gidince ilk kez sizinle yüz yüze karşılaşıyoruz. Seansın içinde. Çok memnun oldum.
<laughs> Evet, ben de çok memnun oldum.
<laughs> Bu anı oldu.
Dün bayağı evet, hatlarda sıkıntılar yaşamıştık.
Maceralıydı.
Karşılıklı, evet, maceralı oldu. Dijital dünyanın gerçekleri.
Evet, tam istediğimiz yerde değil demek ki. Doğru, doğru. <clears throat> Dilerseniz sağ olun.
Nasılsınız? İyisiniz umarım. Sağlığınız, sıhhatiniz, her şey yolunda.
Sağ olun, bizler iyiyiz. Sizler de iyisiniz umarım.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Gayet her şey yolunda olabildiğince.
Arçelik bu konuda da yatırımlar yapan ülkemizde bir şirket zaten. Herkesin sağlığında yerinde olduğuna emin olmak için tekrar teşekkür ederiz katıldığınız için.
Evet.
Şimdi dilerseniz sohbetimize şöyle başlayalım.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi yani aslında birkaç konuyu az önce Filo'yla, Evyap'la birlikte konuştuk. Ben size de benzer bir soruyla belki başlayabiliriz. Yani önümüzdeki dönemi düşündüğümüz zaman perakendenin de hızlı bir gelişim var. Bazı şeyler de çok hızlandı bu son dönemin etkisiyle. Sizin bu ara ekip olarak üzerinde en çok çalıştığınız, iyileşme fırsatları gördüğünüz, üzerine enerji harcadığınız ekipçe alanlar nelerdir?
Evet.
Biraz onlardan isterseniz başlayalım sohbetimize.
Hı hı. Tabii ki. Memnuniyetle. Şimdi Arçelik deyince tabii özellikle inovasyon ve Ar-Ge ağırlıklı olarak işte evdeki hayatı kolaylaştırmaya yönelik elektronik ürünler, beyaz eşya, küçük ev aletleri, iklimlendirme ürünleri, hani birçok farklı ürün grubunda faaliyetteyiz. İçinde bulunduğumuz bu pandemi dönemi sonrası ve bundan ötesi başlıklı altında hani konuşmamızın gereğine de baktığınızda hani hala hazırda yani dijitalle ilişkilendirebilecek açıkçası birkaç sene önce bir süredir zaten ürünlerin kendi aralarında konuşması, işte akıllı ürünler, smart ürünler, işte buzdolabının fırınla ya da işte televizyonun diğer ürünlerle konuşabilmesi, kendi aralarında mesajlaşabilmesi gibi ürünler gündemdeydi ama bunlar tabii bu dijital dönüşüm sürekli bir süredir bütün firmaların gündeminde olmakla birlikte alışkanlıklar kolay değişmiyor. Aslında bu içinde bulunduğumuz dönem hani sabahtan beri olan konuşmaları da yer yer dinleme fırsatı bulundum. Hani yapmak istenilen bazı dönüşümleri çok daha hızlandırıcı bir etkisi oldu. Hani Tabiri caizse hani bir musibette bin nasihatten iyidir gibi bir durum da var. Hani atalarımızın dediği gibi hani bir sıkıntı ama mecburiyetler biraz bu süreci hızlandırdı dijital dönüşüm anlamında. Tabii ki bunlar yaşanmasaydı da keşke normal süreçte yaşansaydı diyoruz ama bu değişen müşteri tercihleri ve koşullara uyumla ilgili bizim de hem ürünlerimizde hem de önümüzdeki dönem müşteriye sunduğumuz bütün süreçlerde bir yenilikler var. Bu akıllı ürünler bunun bir tanesi, bir taraftan da bu hijyen tabii son derece önemli. Hala hani bugün konuştuğumuz günde bile bu maalesef virüse bir çare bulunmuş değil. Hani ne zaman bulunacağını da açıkçası net bir tarihi yok. Hani en iyi ihtimal hani bugün bulunsa bile 2021'in sonuna kadar 2021'de dahi bu maalesef riskler devam edeceği öngörülüyor. Haliyle biz de bütün iş süreçlerimizde, ürünlerimizde hijyen konusu çok daha ön planda. Sağlık Bakanlığı ile yaptığımız görüşmelerde de bu virüs ve bakterileri %99'un üzerinde yok edebilen, işte buzdolabında, çamaşırda, bulaşıkta, fırında, hatta yeni bir ürün devreye alacağız. Böyle hani mini fırın gibi görünüme ama eve girdiğinizde ürünlerinizle elinizdeki olan malzeme, anahtarlık, poşet, hatta ayakkabı vesaire ne ihtiyacınız varsa bunları da böyle bir hijyen yapabileceğiniz bir ürün. Umarım işte Haziran bu ay içerisinde hızlı da bir dönem içerisinde biz sahaya sunmaya başlayacağız. Önümüzdeki en öncelikli plan ürünlerden bir tanesi bu, alternatiflerden bir tanesi bu. Tabii hani üretim süreçlerinde hani siz de çok iyi bilirsiniz, bir ürünün fikirden ürün haline gelip saha testlerinden sonra müşteriye ulaşması yani bir yılı aşan, hatta bazı ürününe göre 2 yılları bulan bir aşamadan geçiyor. Bu içinde bulunduğumuz dönem de bize hani hep de söylenir bu dönemin moda terimi işte agile teamlerle çok daha odaklı ve hızlı çalışma. Hani solunum cihazı, ventilatörü dahi üreten mühendis arkadaşlarımız hani bu Ar-Ge ve inovasyonun gücüyle çok daha hızlı bir şekilde hani bütün bu müşterilerimize sunduğumuz işte evde kullanım ihtiyaçlarını mevcut hijyen ve dijital koşulların gerekliliğine göre de hayata geçirdiler. Testleri tamamlanmak üzere seri üretimde bu ay başlayacak diyeyim ben. Önümüzdeki dönemde de en odaklı alanlarımızdan bir tanesi. Tabii bunların müşteriye sunma kısımlarında ayrıca konuşuruz önümüzdeki sohbetimiz ilerleyen dakikalarında.
Az önce gülümsedin, böyle dışarı çıkıp eve geldiğimizdeki halimizi düşündün de bu anahtarlar, telefonlar ne yapıyoruz? O inovatif gerçekten çok enteresan bir ürün olabilir.
Evet, bununla ilgili de hatta bir iletişimimiz var. İsterseniz müsaadenizle bunu paylaşmak isterim ilgili ekip arkadaşlarımdan. Biz bunu tabii hani hem Arçelik hem Beko markalarımızla yapıyoruz ama Arçelik markamızla biz iletişimde AMAD çatısı altında başlıkta iletişime taşıdık.
Tabii. Hı.
AMAD aslında burada hani bütün biz enerjimizi Koç grubu şirketi olarak merhum Vehbi Bey'den bu yana ülkem varsa ben de varım. Bütün hani enerjimizi, gücümüzü, ülkemize, milletimize, toplumumuza bir şekilde destek olmak, geleceğimizde, ülkemizin geleceğinde faydalı bir çalışmalar yapmak, onlara bir, yani bütün Türkiye adına bir çalışma olduğu için de amade aslında fikri de oradan geliyor. Hani yeri geliyor buzdolabı, çamaşır ama yeri geliyor solunum cihazı, yeri geliyor ihtiyaç olabildiğinde işte sağlık çalışanlarına farklı yardımlar gibi onlardan da esinlenerek bir iletişim çalışmamız vardı. Müsaadenizle onu buradan paylaşmak isterim bir kez daha.
Tabii. Tabii.
Nefes al, ver. Al, ver.
Yine haberler, yeni haberler. Aklın yorgun, düşünmekten bitkin, tedirgin ama sakin.
Al, ver.
Evdesin ama yalnız değilsin. Hiç bu kadar kalabalık olmadık belki. Böylesine birlikte, güçlü, asla umarsız değilsin.
Nefes al, ver.
Her yeni günde umut var. Bu ülkeyi, bu dünyayı ayakta tutanlar, ayakta kalanlar, sağlam duranlar, sevenler, sevdikleri için evde kalanlar, her gün yardıma koşanlar. Aldığımız her nefeste umut var.
Al,
Biz gücümüzü ülkemizden aldık.
ver.
Biz kalbimizi insanımıza verdik. Rahat bir nefes al Türkiye. Tüm sevenlerin emrine amade.
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Koç grubu olarak da bir pozitif, hani geleceğe yönelik de bir hem umut hem bir insanlarımıza, toplumumuza bir enerji, bir nefes al diye söylediğimiz, aslında bundan sonraki yol haritamızda da bizim bir nefes al, derin, sakin ol.
Teşekkürler.
Hani önümüzde güzel günler var. Hani bir pozitif mesaj anlamında da, bir umut anlamında da önemli bir çalışmamızda. Önümüzdeki döneme ait de önemli ipuçları var aslında bu iletişimimizde.
Doğru. Doğru. Ellerinize sağlık. Şimdi ben girişte biraz bahsetmiştim. Arçelik'in böyle ve Beko markaları olarak düşündüğümüz zaman önemli bir gücü olan e-ticaret ve bayi ağının aslında birlikte güç olarak pozisyonlanmasına ilişkin sizin çalışmalarınız var. Buradaki inisiyatiflerle ilgili biraz belki görüşebiliriz.
Evet. Tabii ki. Dediğiniz gibi bizim bayi teşkilatımız aslında bu Türkiye pazarında işimizin kalbi, hatta dünyada da unique bir iş modeli olarak söyleyebilirim açıkçası. Çünkü bütün dünyada bu büyük marketler, zincir kanallar üzerinden hani müşteri bizim sektördeki ürünlerle buluşuyor ama Türkiye'de işte GfK verilerine göre de %90'ın üzerinde müşteriler geleneksel bayi kanalından alışveriş yapıyor, tercih ediyor. Bu Türkiye'nin önemli bir bayi teşkilatı içinde, bizim için de önemli bir, hani bizim geliştirdiğimiz zaten hani 65 yıllık bir tecrübenin sonucu. Müşterilerin buradaki tabii ihtiyaç ve deneyimlerine en uygun çözümü sunma. Aslında hani bir yandan ticari müşteri, satıcı alıcı ilişkisi değil de adeta bir aile gibi görüyoruz aslında biz bayilerimizde. Hani o kadar güzel hikayeler var ki anlatsak burada dakikalar yetmez. Hani evlilik zamanlarında, işte çocuğu olduğunda ya da işte başka bir şehre taşınırken hani böyle arada para ya da ticari ilişkiye dayanmayan o kadar dostlukla ilişkili hikayeler var ki çok güzel yani. Hani hatta kendinin, çocuğunun, torununun ihtiyaçlarını hala aynı mağazalardan taşıyan, tabii değişen teknolojik şartlarla beraber ve ihtiyaçlarla birlikte Biz buradaki müşteriyle temas noktalarımızı bu Omnichannel projesi kapsamında yaklaşık 3,5-4 yıl önce başladığımız bir projeydi aslında. İyi ki de bu projeye zamanında hani bu tabii bugünleri hiçbirimiz tahmin edemezdik bu yaşadığımız koşulları ama bir dönem başlamış olmamın da avantajını da yaşadık açıkçası. Şöyle özetleyeyim. Biz tam da bu organizasyonun adındaki gibi fijital aslında hani fiziksel ve dijitali birleştiren bir çatıya da kimliğe de uyuyor. Biz Türkiye'de bundan önceki sizlerin de yaptığı işte konuşmalarda da geçtiği üzere aslında online satışta en önemli noktalardan bir tanesi müşteriye hızlı teslim. Kargo süreci, teslim süreci çok önemli. Hatta müşteri araştırmalarında şunu da görüyoruz. Mümkünse sipariş verdikten sonra da tek bir kişiyle, tek bir kontakla muhatap da olması. Hani ben ürünü aldım, sonra işte bizim sektör için çok daha önemli tabii bu montaja dayalı ürünler olduğu için.
Evet.
Sonra başka bir firmayı aradım, randevu yaptım. O geldi, işte nakliye geldi, ürünü taşıdı. Sonra montaj yaptı. 360 derece tam çözümü sunabilmek çok son derece önemli. Biz bir taraftan Türkiye genelindeki işimizin kalbinde olan bayi ve servis ağımızla yaklaşık 3000 bayimiz, 600 civarında da servisimiz Türkiye'nin her ilinde, hemen hemen her ilçesinde büyük çaplı olduğundan biz birlikte bir online ticaret yolculuğuna başlamıştık yaklaşık 3 sene önce. Tam da bu dönem içerisinde hani sokağa çıkma yasaklarına rağmen o kadar güzel bir deneyimler var ki şöyle söyleyeyim, hani sokağa çıkma gününde dahi şimdi özellikle Avrupa'da çok yoğun olarak başladığı için biz bu süreçte, pandemi sürecinde hani tabii ki Arçelik ve Beko ürünleri bir sağlık ürünü değil ama evde kal çağrılarındaki o hijyen koşulun devamlılığı için evdeki hijyen koşul düşünün, hani bir buzdolabının çalışmadığı, çamaşır makinesinin ya da bulaşık makinesinin olmadığı, çalışmadığı ya da yeni bir ihtiyaç durumundaki evde hijyen durumu mümkün değil. Bir elektrik süpürgesi ya da işte evde kaldığınız dönemlerdeki hatırlarsanız işte en çok televizyon seyir oranı çok arttı mesela. Hani hayat dijital ama dijital ve televizyonda da çok ciddi ihtiyaç olduğundan. Dolayısıyla hani bu dönem içerisinde bizim yetkili servislerimiz ve bayi kanalımız bütün hijyen koşulları sağlayarak çalıştılar, görevdelerdi izinli olarak. Bunun da etkileşmesini biz dijitalde online satışta çok ciddi katkılarını gördük. Çünkü müşteri Arçelik.com.tr ya da Beko.com.tr'ye girdiğinde bir ürün aldığında montajsız olan ürünleri, mesela küçük ev aleti ya da anında teslim olan ürünleri böyle bir 20-25 dakikalar. Çünkü mahallede düşünün, hani siz şu anda eviniz atıyorum İstanbul'da bir semtte mutlaka size en yakın birkaç yüz metre mesafede bir Arçelik bayisi vardır ya da bir Beko bayisi vardır. O bayimize o online sisteminden yaptığınız sipariş düşüyor ve o bayimizde şayet ilgili stok bulunurluğu varsa ona en yakın diğer, yani sizin adres lokasyonunuza en yakın geokoda göre stok kendini bulduktan sonra anında teslim. Montajlı ürünse de benzer şekilde anında servise dijital olarak iş emri düşüyor, gidip o bayiden alınıyor ve size geliyor. Yani bu, özellikle bu sokağa çıkma dönemi, işte bu maalesef bu durumlardan dolayı hani 10 günler, 15 günleri bulan teslim sürelerinde böyle birkaç Yani 20 dakika, 25 dakika, bir saatin altında o kadar çok fazla teslim oldu ki hatta birçok müşteri inanmadı önce. Kamera şakası zannettiler. Çünkü hani online, dijital, online ticaret deyince internetten sipariş verdiğinizde mantıken ya kargoya verilecek, kargodan gelecek, işte en erken yarın gelir. Hani bir günde gelse iyi olur gibi beklentiye olup da böyle bir saat içinde kapı çalıp da işte Arçelik'ten geliyoruz ürünün ve sokağa çıkma yasağı ortamı olduğu bir dönemde ya inanılmaz bir word of mouth etkisi ile beraber çok güzel müşteri deneyimleri. Bunları da biz hikayeleştiriyoruz bir taraftan. Yani gerçek görüntülerle, müşteri izniyle tabii ki. Güzel de bir çalışmamız var. Dolayısıyla bizim hani bir kere daha memnun olduk yani hani nasıl diyeyim, müteşekkir olduk bayi teşkilatımıza ve yetkili servis teşkilatımıza.
Evet.
Aynı zamanda bu dijital başlığına da çok uyduğu gibi Türkiye genelinde müşteriye en iyi hizmeti, ihtiyacını gidermek üzere de sağlamış olduk. Bundan dolayı da bir kez daha mutluyuz, gururluyuz bayilerimizle birlikte.
Sizin daha müşteri eve gitmeden sanırım bayinin eve vardığı örneğiniz vardı. Ben onu dinlemiştim.
Var, var. Evet, arabada hatta bir müşterimiz arabada sipariş vermiş eve giderken iş çıkışında.
<chuckles>
Eve gittiğinde hatta yokmuş müşteri, sonra karşılaşmışlar, demiş yani daha eve gitmedim yani hani hatta bayilerimizin çektiği bazı videolar var. Hani burada şu an hazırlamadım ama uygun zamanda paylaşırız tabii. Sosyal medya hesaplarımızda da paylaşacağız bunları. Bayiler de çok güzel, çok keyifli, gerçek müşteri deneyimi. Hatta bir yetkili servisimiz bir annenin kızına doğum günü hediyesi için bir ürün almış. O ürünü gönderirken özellikle de söylüyor yani annemin doğum günü, tabii 65 yaş üstü hanımefendi. Serviste giderken doğum günü için hani özellikle bir saat de rica etmiş aynı gün içerisinde. Tabii bunu hani hem müşteri inanamıyor hem de anne inanıyor. Kapıyı açıyor. Küçük bizim servisimiz de hani hiç belirtilmeden küçük bir doğum günü pastası kapıda. Kadın o kadar çok duygulanmış ki yani hem kızından bir hediye geliyor anında hem de doğum gününü kapıda kutluyor.
Evet.
Bu inanılmaz güzel duygu dolu anlar.
Doğru, doğru.
Çok güzel bize anlar yaşatıyor. Bununla ilgili de hatta iletişimlerimiz oldu biz. Online satışı hiç bu kadar aslında açıkçası televizyon en azından mecrasında iletişime taşımamıştık. Yoğunlukla iletişimlerimiz hep dijital mecralarda oldu ama biz burada da tam da bu dönem itibariyle mesafeleri kaldıran com.tr olarak kodladık aslında ilk olarak. Müsaadenizle isterseniz bununla ilgili de iletişimde paylaşmak isterim. Mesafeleri kaldıran com.tr Arçelik olarak ve bir de Beko iletişimimiz var.
Evet.
Paylaşabilirsek çok sevinirim.
Onun akabinde bir de Beko'nun nerede pozisyonlanıyor onu da konuşursak istersen sonlandırmadan.
Tabii. Tamam. Tabii ki.
Beyaz eşyadan klimaya, küçük ev aletlerinden televizyona, aldığınız her şeyi 48 saat içinde Türkiye'nin her yerine getirip kuran, mesafeleri kaldıran com.tr. Arçelik.com.tr.
Evet, ama önce
Beko.com.tr'de her sipariş 48 saate kadar evinizde.
Evet, Beko da aynı şekilde. Şimdi tabii biz Arçelik deyince Arçelik hem önemli markamızın adı hem de şirketin adı Arçelik olunca tabii orada çok iç içe geçiyor.
Evet.
Söylediğim her şey aynı zamanda Beko için de tabii ki hani aralarda özellikle belirtiyorum. Beko markamız da bizim daha çok aslında marka konumlaması olarak daha genç, daha elektronik, daha sağlık ve spor alanında konumlandırdığımız markamız ve bunda da hani iletişimimizde dikkat etmişsinizdir, bir online aslında mobil telefon üzerinden çok daha farklı çeşitli ürünleri müşterilerimize online dünyada ulaştırdığımız bir yol olarak seçtik ki sabah bu TÜBİSAD'ın sunumunda da vardı. Özellikle online satışların %60'tan fazlası mobilden gerçekleşiyor Türkiye'de ki sosyal medya ve mobil kullanımı çok yüksek Türkiye diğer birçok ülkeye göre. Biz oradaki iletişimimizde mobil ekran üzerinden çok farklı ürün çeşitliliğini yine 48 saate kadar dedik. Tabii bu 48 saat tam da bu pandemi döneminde söylediğimiz mesaj. Sokağa çıkma şartlarında ve montajlı ürünleri göz önüne alarak hani hiç ayrım yapmadık, bir küçük ev aletini birkaç işte saat içerisinde gibi toplam ortalamada Beko markamızda, Beko Bayi Teşkilatımızda aynı şekilde en yakın noktadan hizmet vermek üzere konumlandırdık.
Harika. Harika. Son 2-3 dakikamız varken ben bir de size şeyi sormak isterim.
Tabii.
Çünkü biliyorum konsept mağazalarınız da sizin için çok ön planda. Yine omnichannel konuştuğumuz zaman mağaza dönüşümü, markanın bu gelecekteki, mağazanın bu gelecekteki rolünü biraz sizden dinleyebilirsek.
Hı hı. Tabii ki. Bizim konsept mağazalarımızda aslında şimdi uluslararası bir firmayla çalışıyoruz. Fitch firması, İngiltere menşeli bu. Hatta geçtiğimiz sene İspanya'da bütün dünya perakendeciler arasında da bir ödül almıştık mağaza konsept tasarımı olarak. Arçelik ve Beko mağazalarımızın tasarımlarını bir miktar biz hani tabii yaklaşık 4-5 yılda bir mağaza konsept tasarımı değişiyor. Birkaç sene önce başladığımız yeni konsepte bu sefer dijital ve müşteri deneyimi çok daha ön planda. İstanbul'dan başlayarak İstanbul, Akdeniz, işte Antalya, Adana, Karadeniz, Samsun, Ankara, Diyarbakır birçok ilimizde, yani şu anda yaklaşık 300'ü aşan mağazamız konsept mağazaya geçmiş durumda. Yeni konsept mağazaya diyeyim. Yeni konsept mağazada tabii mağazanın renkleri farklı olmakla beraber müşteri hani bazı mağazalarda dijital kiosklardan anında online'dan da alışveriş yapabiliyor. Ve mağazalarda birçok ürün hazırda çalışır durumda. Hani müşteri deneyim çok ön planda. Hani sadece normalde eski dönemleri biraz hani örnek vermek gerekirse birçok buzdolabı tren gibi yan yana dizilmiş haldeydi. Ya da çamaşır makinesi böyle hani raflarda, hatta çamaşır makinenin üzerinde farklı küçük ev aletleri ya da farklı ürünler olabilirdi. Ama şu anda birçok ürün hem kendi mağaza içerisinde bir yaşam alanı oluşturup farklı haplar içerisinde işte elektronik köşesi, beyaz eşya ya da mutfak pişirici köşesindeki ürünler çalışıyor. Mağazada lezzet Tadım testleri yapılıyor. Hani uygun olan mağazalarda işte saç, kuaför, hatta bir haftanın belli günleri kuaför gidiyor. Küçük ev aletlerinin çoğu hemen hemen çalışıyor. İşte bir kahve, çay ya da işte küçük böyle meyve suyu, slow juicer'larla vesaire çalışır vaziyette. Deneyim ve dediğim gibi de dijital taraf biraz daha ön planda. Bütün mağazalar online'a bağlı şekilde aynı anda o mağazada eğer o ürün yoksa, tabii eskiden çok ürünleri dizdiğimiz halde mağazada yerleşimde ister istemez her istediğiniz ürünü koyamıyorsunuz ki yeni yaşam olarak bir deneyim ön plana çıkarttığınız mağazada ister istemez biraz daha sıkıntı. Tabii dijital olarak da o mağazada olmayan bir üründe müşteri büyük dev ekranlarda, dokunmatik ekranlarda deneyimleyebiliyor. O ürüne ihtiyacı varsa da anında satın alımını gerçekleştirebiliyor. Bizim Omnichannel'daki en önemli dönüm noktalarımızdan bir tanesi mağaza konseptimiz.
Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum ben verdiğiniz bilgilerden ötürü. Benim için de son böyle 1,5-2 yıldan sonra tüketici gözüyle bir tekrar bir hatırlama olmuş oldu yakın çalışmalarımızın ardından. Çok teşekkürler katıldığınız için tekrar.
Ben teşekkür ederim Erdem Bey. Aynı zamanda Marketing Türkiye ve tüm Deloitte ekibine, tüm katılımcılara da teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyona vesile olup sağladıkları için başarılar diliyorum efendim.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere.